Bizim elektrik alanımız burada yatarken manyetik alan dikeliyor. Şöyle oluyor. Buna uçma deniyor. Yukarı düşüyor.
Yukarı.
Elektrik alanı aşağı düşüyor ama çekim dengeliyor.
Evet.
Bunu çağıran bir şey yok. Bu yukarı düşer manyetik alan. Manyetik alan diyelim ki atıyorum 50 amperin eksi 50 amper olmuş şekli. Çözemezsin yani eksi voltaj, eksi bilmem ne. Manyetik alan bir elektrik alanın aynadaki karşılığıdır. Bunu da bilmezler. Benden başkası da bilmez onu. Çünkü daha eksi 50'leri bilmiyorlar. Hep artı 50'de insanlar biliyor musun? Artı 50.
Evet, evet, evet.
Eksilere geçmedi insanlar. Bir manyetik alanı yaratırsan elektrik alan kendiliğinden burada yaratılır.
Hı, hı.
Manyetik alansız elektrik alan olur, elektrik alansız manyetik alan olur. Ya da ikisi bir arada vardır.
Aynanın öbür tarafından birbirlerini kuşatıyorlar.
Tabii.
Ya,
Bak dikkat et. Eksi 50 ile buradaki elektrik alanı birleştirmişler. Elektromanyetik alan. Elektriğe dokunursun çarpar.
evet.
Ama manyetizma bir şey
Ama öbürü
Manyetik,
yapmıyor.
hiçbir şey yapmıyor.
manyetik alan, evet.
Evet.
Ya da biz yapmadığını zannediyoruz ama
Cazibesi var sadece.
Evet.
moleküler seviyede
Tabii, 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 tabii,
Oluyordu.
yapıyor.
tabii.
Bozunuma veya dizilime sebep oluyor.
Tabii.
İşte radyasyon aslında bozucu bir
Radyasyon tabii.
Hı hı.
manyetik alan değil midir?
Tabii, tabii, tabii.
Tabii, tabii.
Diyebilir miyiz?
Evet. Ben zaten bu işleri MR'a girerek hallediyorum. MR'ı ben şey gibi, elektrik gibi içerim. Çok severim. Hayatım MR sevmekle geçer.
Bizler de korunuruz.
Karımdan sonra en çok MR'ı severim. O manyetik rezonansı.
Hasta olmayan girmez hani doktorlar falan çekerken.
Yani
De korunur.
Karımdan